Herkese esenlikler aziz dostlar. Günaydın. Ee, iyi bir haftaya başlayın. Şimdi e, bana gelen sorulardan bir tanesi şu: milliyetsiz vatandaşlık olur mu? Hani bayram günü oje sürmek caiz mi falan gibi sorulardan bir tanesi de bu. İşte bayram günü oje sürmek caiz mi bilmiyorum ama milliyetsiz vatandaşlığın olmayacağını biliyoruz. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. Şimdi şuradan biliyoruz. Şimdi aziz dostlar, yine ansızın pansız ve beklenmedik bir canlı yayında beraberiz ama e, bunu hemen ifade etmek istedim. E, bazı şeyleri aklıma geldiği zaman hemen söylemezsem rahat edemiyorum. Şimdi milliyet ne? Milliyet bir milleti, bir ulusu oluşturan e, maddi manevi unsurlar. İşte bunun içinde değerler var, değer yargıları var, vatan var, devlet var, efendim söyleyeyim kültür var, tarih var, şu var, bu var vesaire. Hepsi birden bizim milliyetimizi oluşturuyor. Yani bir milletin karakteridir milliyet. Şimdi <clears throat> dolayısıyla işte şeyden bahsettiğimiz zaman bir milliyetten de bahsetmemiz gerekiyor. İşte egemenlikten, ulustan, şuradan buradan bahsettiğimiz zaman milliyetten de bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü milleti karakterize eden şey bu. Yani milleti karakterize eden unsurların hepsine milliyet diyoruz. Şimdi <clears throat> bir toprak üzerinde muhakkak bir devlet teşekkül eder. İnsanlar devletsiz, egemenlik olmaksızın, egemenliksiz, böyle de tuhaf şeyler var Türkçe'de. Egemenliksiz örgütlenemezler ve yaşayamazlar. En önemli nokta bu, yaşayamaz. Yani hiçbir şey, hiçbir insan topluluğu, hele ki belli bir sayıyı geçtikten sonra belli bir bürokratik mekanizma kurmadan, belli bir örgütlenme biçimi yaratmadan hayatta kalamaz. Bu insan doğası gereği böyle oluyor. İşte bu yüz elli sayısı var ya, meşhur oldu şimdi. Şimdi İskender Hoca da söyledi bunu, efendim söyleyeyim, çeşitli sosyologlar falan da söylüyor. İnsan nüfusu belli bir sayının üstüne çıkınca dil üretme, edebiyat üretme, hukuk üretme, efendim söyleyeyim, düzen üretme ihtiyacı duyuyor. Şimdi bu ihtiyaçlar çeşitlendiği zaman, ayrıntılandığı zaman vesaire de toplum kendiliğinden daha karmaşık bir yapıya sürükleniyor. En karmaşık, en gelişmiş, en tekamül etmiş, en olgunlaşmış insan toplumu da millet, ulus. Hal böyle olunca bu ulusun yaşadığı sahada işleri belirleme yetkisi problemi ortaya çıkıyor ki biz buna egemenlik diyoruz. Yani bir ulusun kendi yaşadığı topraklarda işleri belirleme yetkisine e, egemenlik diyoruz. Şimdi hal böyle olunca bir egemenlik kurduğunuz zaman, <laughs> bir dakika, hoş geldin dostum, hemen buldum. Bir egemenlik söz konusu olduğu zaman egemenliğin çeşitli ayakları var işte. Yasama, yürütme, yargı gibi mesela.
Ben söyleyeyim. E şimdi bunların hepsi de insanları bir düzene uydurma e, ihtiyacını doğuruyor. İnsanları bir düzene bir şekilde, bir şekilde derken bu işin en uç noktası şiddettir ya da zordur. İnsanları e, düzene zorla uydurma durumu, ihtiyacı hasıl oluyor. İşte bu durumda da e, şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Peki insanlara bir şiddet ya da zor uygulayacağız gerektiği zaman. Ama bunun geçerli ya da e, kabul edilebilir ölçüsü nedir? İşte bu da meşruiyettir. Meşruiyetin sağlanması için temel şart nedir? Meşruiyetin sağlanması içerisinde içinde devlet düzeninin egemenliğin uygulandığı ve egemenliği uygulayan ve egemenliğin sahibi olan toplumda genel rızanın sağlanması. Bu genel rızanın sağlanması için de ne gerekiyor? Bir ayrımsızlık gerekiyor. Ayrımsızlık gerekiyor. Yani kurallar uygulanacaksa herkese uygulanacak. Bu bir. İkincisi ne gerekiyor? Rıza gerekiyor. Rıza neye dayanıyor? Rıza da iki şeye dayanıyor. Bir, beraber olma azmine, beraber olma iradesine, beraber olma sevgisine, yani psikolojik ayağa. Anlatabiliyor muyum? İkincisi de egemenliği paylaşma, egemenliği ayrımsız paylaşma durumuna. Hukuki dayanak bu da. Anlatabiliyor muyum? Yani bir toplumda insanlar egemenliği ayrımsız şekilde uyguluyorsa, egemenlik bir egemenliği ayrımsız şekilde katılabiliyor, egemenliği ayrımsız şekilde paylaşabiliyorlarsa o toplumda herkes kuralların kendisine uygulanması, kurallara uymak konularında bir zorunluluk ve yükümlülük taşır. İşte bu da vatandaşlık sorumluluğu ve vatandaşlık görevidir. Demek ki bir toplumda kurallar, kanunlar, efendime söyleyeyim bir arada olmayı sağlayan kurallar ve kanunlar toplumdaki herkese ayrımsız şekilde uygulanıyor. Toplumdaki herkes bundan ayrımsız şekilde sorumlu kılınıyorsa, e, efendime söyleyeyim orada egemenlik meşruiyetini, egemenliği meşruiyet şartı sağlanmış demektir. Bunun ikinci ayağı da neydi? O ikinci ayak da psikolojik ayaktı ki o da e, tarihi, kültürel, e, sosyolojik değer paylaşımı ve beraber olma arzusu. Bu arzu da sağlandığı zaman artık bir topra- e, bir toprak parçasında e, kökenlerden, ırklardan, dinlerden vesaireden bağımsız olarak bir uluslaşma teşekkül eder ve bu ulusal egemenlik hasıl olur. Bunun en modern örneği, en çağdaş, en yeni örneği Amerika Birleşik Devletleri'dir. Thomas Jefferson ne diyor? E, bu anayasayla yeni bir e, ulus inşa ediyoruz diyor. Daffy Duck bir şey söylemiş. Ne demiş? Bu tarz konuları ortaya atan kişiler birlik beraberliği bozmak için yapıyorlar. Evet, çünkü bizi bir arada tutan şey devlet değil. Devlet ulusumuzun çıkarlarında kullanılır. Evet, kesinlikle bizi bir arada tutan şey kültürdür. Sizin dediğiniz gibi ideolojiler kültür aşaması. Kesinlikle Daffy Duck dostum. Yani devlet aslında bir sonuç. Yani bir aygıt ve bir sonuç. Bizim beraber olma arzumuzun, efendime söyleyeyim ve <clears throat> kurallara dayalı egemenliği paylaşma arzumuzun bir sonucu. Efendim bu sonuçla bu bir kere ortaya çıktığı zaman artık her seferinde test edilmez. Her seferinde geriye dönüp biz bu devleti niye kurduk diye düşünmezsiniz. İnsanlar evleniyor. Efendim söyleyeyim, ev aile kuruyor vesaire. Evlendikten sonra çiftler diyor mu ya biz niye evlendik acaba ya bunu bir daha düşünelim falan diyor mu? Hayır. Bu düzen kuruluyorsa evlilik düzeni, evlilik müessesesi kurulduktan sonra bütün amaç onu devam ettirmektir. Devlet de böyle bir şeydir. Devlet de aile kurmak bir şeydir. Devleti kurduktan sonra bir daha geriye dönüp biz bu devleti doğru mu kurduk, yanlış mı kurduk diye düşünmezsiniz. Çünkü devleti kuran irade millet iradesidir. Millet iradesi de dediğimiz gibi iki ayağa dayanır. Ayrımsız bir hukuk e, hakimiyetini kurma arzusu ve e, ayrımsız şekilde bir arada olma arzusu. Yani hukuki dayanak ve psikolojik dayanakla oluşturulmuş devlet tekrar geriye dönüp tartışılmaz. Dolayısıyla bu devletin egemenlik alametlerinden ya da egemenlik organlarından bir tanesi olan yargı da e, gözü kör biçimde hareket eder. Gözü kör biçimde hareket etmesine rağmen bir şeyi gene de görür. Neyi görür? Vatandaşları görür. Ama vatandaşların etnik kökenlerini, ırksal kökenlerini, şunu bunu görmez. Hakim karşısında, hakimin karşısında gördüğü insanlar babasının oğlu bile olsa, soy bağıyla bile e, hakime bağlı olsa e, ona görünmezdir. Hakim soy bağlarını görmez. Hakim sizin inançlarınızı da görmez. Hakim sadece Türk vatandaşlarını görür. Bir Amerikan hakim sadece karşısında Amerikan vatandaşını görür. Çünkü gördüğü şey şudur. E, hukuk düzeninin, kanun hakimiyetinin kendisine uygulanması gerektiği, e, kendisinin bundan sorumlu olduğu bir vatandaş. Hakim bizi böyle görür ya da böyle görmelidir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, ve ayrıca şunu görür, kendi otoritesi, yani kanun uygulayıcılığı otoritesini tanıyan bir vatandaş görür. Kanunların onlar için geçerli olduğunu bilir. Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla bakın burada adaletin gözü niye bağlı? Adaletin gözü bundan bağlı. Adalet bizim kökenlerimizi, inançlarımızı, şuyumuzu, buyumuzu görmüyor. Ama vatandaşlarımızı görüyor. İşte bu yüzdendir ki e, çağdaş, meşru bir liberal demokraside, sosyal, yani bu işte liberal mi değil mi bunu tartışmıyoruz ama mülkiyetin e, korunduğu, efendim söyleyeyim, genel olarak piyasa kurallarına uyulan ve kanun egemenliğine önem verilen, hukuk egemenliğine önem verilen e, demokrasiler, liberal demokrasiler olarak adlandırıldığı için antiparantez söylüyorum, parantez içinde bunu böyle ifade ediyorum. Efendim söyleyeyim, böyle bir e, demokraside e, insanların kökenlerinden bahsedilmez. Artık insanların kökenleri yoktur. İnsanların kökenleri hitap da edemezsiniz. İnsanların kökenleri hele bir egemenlik paylaşımı için araç olarak kullanılamaz. Yani bu yüzden İtalyan bir İtalyan mahallesi ya da bir İtalyan eyaleti kuracağım iddiasını güdemez. Ve hiç kimseye de sen İtalyansın denmez, denemez Amerika'da. Amerika'da kanun önünde eşitliğin, vatandaş olmanın tek ölçüsü Amerikanlıktır. Amerikan ulusuna mensup olmaktır. Şimdi dolayısıyla e, efendim Türk, Türkiye'de işte Türkiye'de Kürtler yok mu? Türkiye'de Lazlar yok mu? Türkiye'de Çerkezler yok mu? Bunlar var. Bunlar olabilir. Evet. Kökeni o olabilir. Şu olabilir. Böyle bir iddiası olabilir. Böyle bir mensubiyeti olabilir. Böyle bir kültürel kimliği de olabilir. Ama Türkiye'de vatandaşlık müessesesini, vatandaşlık kurumunu kuran, vatandaşlık haklarını sağlayan, devleti kuran, devlete adını veren, ortak egemenliği teessüs etmiş, ortak egemenliği kurmuş olan milletin adı Türk olduğu için, biz Türk olduğumuz için ve bu Türklüğümüz de dört bin yıllığa dayandığı için, dört bin yıllık bir tarihe dayandığı için, efendim söyleyeyim, biz de artık kendi Türklüğümüzü sadece kökene bağlı saymayız. Tarihsel olarak, yani tarihsel süreklilik içerisinde, tarih süreklilik içerisinde bizim e, atalarımızın, dedelerimizin yaptığı şeylerle övünmemiz bir ırksal övünme değildir. Bu artık ırkın çok ötesinde bir şeydir. Irk dediğiniz şey işte efendime söyleyeyim kas gücüdür, görme gücüdür, efendime söyleyeyim alkole dayanıklılıktır, efendime söyleyeyim işte e, uzun kasların miktarı efendim, ya da kısa kasların miktarıdır, şudur budur vesairedir. Ama e, bir uluslaşmış bir toplumda bunların bir önemi kalmaz. İşlerin, değerlerin, tarihin ve kültürün önemi yükselir. O yüzden biz atalarımızın yaptıklarıyla övünüyoruz. Dikkat edin. Atalarımız çok iyi koşuyordu, çok şeydi işte yüksek bir ırka mensuptu falan gibi hayvani özellikleriyle övünmüyoruz. Atalarımızın düzen kuruculuğuyla övünüyoruz. Atalarımızın devlet kuruculuğuyla övünüyoruz. Atalarımızın adaletiyle övünüyoruz. Atalarımızın cengaverliğiyle övünüyoruz. Atalarımızın fedakarlığıyla övünüyoruz. Dolayısıyla e, Türklüğü hayvani bir benzerliğin ötesine taşımışsak ve bu benzerliğe dayalı devletler kurmuşsak kendi devletimiz içerisinde hayvani benzerliklere, ırksal aynılıklara, soy bağlılıklarına dayalı gruplaşmalara, efendime söyleyeyim, örgütlenmelere, e, ayrışmaya ya da egemenlik iddialarına da izin vermeyiz. Bu kadar basit. Yani bu yüzden bir insanın, bir Türkiye'de bir insanın kökeni onun suçu değildir. Bir insanın inancı onun suçu değildir. Ama bir insanın kökenine ya da inancına dayanaraktan Türkiye'de Türk milletini reddetmesi, Türkiye'de Türk milli egemenliğine karşı olması, Türk milli egemenliğini yok sayması, Türk milli egemenliğine, Türk milletine e, düşman olması suçtur.
Yani suç olan davranıştır. Önlenmesi gereken davranıştır. Önlenmesi gereken bu şekildeki zihniyettir. Çünkü size etnik kökeninize, ırkınıza, yani etnik köken ırk değildir bir kere, onu söyleyeyim de. Yani etnik köken diye bir şey yok. Etnik dediğimiz şey ana kültürden ayrılan tali ikincil kültür yapılarıdır. Aha Orhan Türkdoğan, aha e, Ali Tayyar Önder. Tamam mı? Orada etnik tanımını bulursunuz. Kaynak da veriyoruz. Dolayısıyla kökenle ilgimiz yoktur. Kökene bakılmaz. Ve bu ayıptır, zuldür. Hiçbir Türk de bunu yapmaz. Biz Türk'ü Türk olarak adlandırdığımız zaman işte çok şey güncel bir örnek olarak veriyorum. Bakın Pascal Nouma örneği uluslaşmanın çok güzel bir örneğidir. Pascal Nouma'yı şu anda hiçbir Türk, Türk değil, işte ırkı şu bilmem ne falan filan diye ne reddedebilir, ne inkar edebilir, ne dışlamaya kalkabilir. Bizim dilimizi konuşan, bizim takımımızda oynamış, bizim bayrağımızı benimsemiş, Atatürk'ü benimsemiş bir insan artık yabancı değildir, bizdendir. Bu sadece bir örnek. Pascal Nouma'yı herkes seviyor mu? Bu memlekette seviyor. O da bizi seviyor mu? Seviyor. Bizi ayırmıyor mu? Ayırmıyor. Bayrağımıza saygı duyuyor mu? Sevgi duyuyor mu? Bizim için önemli olan budur arkadaşlar. O yüzdendir ki Türkiye'de ırka dayalı, etnisiteye dayalı, efendime söyleyeyim, soy bağına dayalı egemenlik iddiaları, düşmanlık ve dış merkezlilik vatana ihanetten başka bir şey değildir ve ahlaksızlıktır. En önemlisi bu arkadaşlar. Evet. Tarz ulus etnik sorunlarında örneğin siz bir ulusun mensubu bu gelişmişliğiyle konulara bakıyorken karşınızdaki maalesef ilkel kabile dürtüleriyle bakıyor. Bundan dolayıdır ki egemenliği tartışmaya kesinlikle izin verilmemeli. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi hangimizin bakışının daha medeni, daha uygar, daha hukuka dayalı olduğunun artık e, toplum farkına var. Yani Türkiye, Türk'ü soy bağının ötesinde bir değer beraberliği, kültür beraberliği, egemenlik beraberliği, e, soyut değerler beraberliği olarak tanımlayan insana ırkçı deyip, efendim mesela Kürtler ayrı bir ırktır, ayrı bir millettir, ayrı dil vardır diyen insanı aynı kefeye koymak ilkelliktir arkadaşlar. Artık sözden insan anlamalı. Kelime haznesi işte üç yüz kelimeden ibaret. Efendime söyleyeyim. Anlayabildiği kelime uzunluğu dört kelimeden ibaret. Efendime söyleyeyim. İşte yıllık kitap okuma süresi on altı saniyeden ibaret olan bir toplum biraz bunu artık idrak etmeli. Yani arkadaşlar, ben öyle olmaya, ben cahil olmaya devam ediyorum diyebilirsiniz. Efendim söyleyeyim. Ben yobaz olmaya devam ediyorum diyebilirsiniz. Ama sizin düşüncenizin sonuçlarının bu millete e, zarar vermesine ben izin vermem. Kimse kusura bakmasın. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Cahil olmak, düşüncesiz olmak, ırkçı olmak, ne söyleyeyim vesaire, P K K olmak sizin seçiminiz olabilir ama onun sonuçları sizi bağlar, bizi bağlamaz, Türk milletini bağlamaz. Ve siz demokrasi de sizin bunu yapmanıza cevap vermez. Böyle bir demokrasi de yoktur. Evet arkadaşlar on beş dakika oldu. Örneğin gerzek siyasetçinin Türk adına ona asla denk olmayacak etnik kimlikleri almalarından dolayı evet kesinlikle dolaylı yoldan ihanettir. Doğrudur. Hukuki olarak ayrımcılıktır. Evet. Arkadaşlar ben aslında on dakikayla sınırlayacaktım ama on beş dakika oldu. Çok özür diliyorum. on altı dakikaya vardı. Umarım meramımı anlatabilmişimdir. Umarım neden milliyetsiz egemenlik olmayacağını e, izah edebilmişimdir. Milliyetsiz egemenlik olmaz. Milletsiz egemenlik olmaz. Millet olmadan egemenlik olmaz. Vatan olmaz. Vatandaşlık olmaz. Millet olmadan vatandaşlık olmayacağı için de e, efendim söyleyeyim vatandaşlık kavramı olmaksızın bir hukuk devleti, kanun hakimiyeti gerçekleşemeyeceği için, kanun önünde eşitlik gerçekleşemeyeceği için e, millete ve milliyete karşı olmak vatana ihanettir aziz dostlar. Evet. E, yayını bitirirken bir kere daha. Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk övün çalış güven. E, Yüksel Türk. E, senin için yüksekliğin hududu yoktur. Bir Türk dünyaya bedeldir. Türkiye Türklerindir. Ey Türk titre ve kendine dön diyorum. Hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. Hoşçakalın. Hoş geldin Atilla. Yayını kapatıyorum ya. Çok özür diliyorum. Kusura bakma, çok da fazla uzatmak istemedim. Umarım yayın ufkunuzu açar. Teşekkür ediyorum.